Rabbin insanlar için yaptığı bu uyarı yolunu şaşırmış, Müslüman olduğunu söyleyen bizler için önemlidir. Hayatın istikametine, buna bağlı olarak kelimelerine, planlarına, hedeflerine, amaçlarına şekil ve mana vermek adına titreten bir uyarıdır. İçinde bulunduğumuz hayata baktığımızda bunu insanlık ve Müslümanlar açısından ciddi bir problem olduğunu görüyoruz. Tabii bunun için öncelikle bir sorgulama içinde olarak nereye gidiyorum şeklinde bireyin kendisine sorması gerekir. İnsanlığın içinde bulunduğu duruma baktığımızda ciddi bir arayış içinde mevcut nimetlerin onu tatmin etmediğini görmekteyiz. Edindikleri istikametin onları uçuruma doğru sürüklediği ve her geçen gün acı ve ızdırabın artarak katlandığını, insanların azgınlıklar ve kötülükler içinde kaldığına şahitlik ediyoruz. Müslüman denen insanlarda da aynı türden bir virüsün bulaştığı açık. Hayata dair beklentiler, planlar, hedefler hep para ve dünyalıklar üzere kurulmuş, İnsanlar arasındaki ilişkiler dedikodu, gıybet, gösteriş, kibir üzereyken, zina, hırsızlık, yolsuzluk, haram, helal demeden hakların gaspı had safhaya ulaşmıştır. Anne-babaya iyilik ortadan kalkmış, yetim ve yoksula sahip çıkmaktan uzaklaşılmış, israf diz boyu, cehalet büyük, hevai arzuların fütursuzca tatmini rehber edilmiştir. Tüm kıymetler kıymetsizleştirilmiştir. Kıymetleri ayakta tutanlar gerici, aptal, doğrucu Davut, el alemin akıllısı sen misin şeklinde yaftalarla dışlanmışlardır. Oysa tüm güneş sisteminin tarumar olacağı belli değil mi? Hayatımıza aydınlatan olarak gördüğümüz her şeyin kararacağı muhakkak olacak değil mi? Yıldız olarak görülen insanların hepsinin kararıp döküleceğiydi. Denizlerin azgınlaşıp azgın hevaları boğacağı, en sevilenlerin terk edileceği o günde bir nefes kadar yakın, dağlar kadar sağlam olup dayanılacak olan her şey yürütülüp parçalanacağı zaman da bir nefes kadar yakın. Tüm bunlara rağmen hedefimiz nedir? Neyi istiyoruz? Planlarımızda Rab var mı? Yoksa hevalar ve edinilen Rabler mi var? İstikametimiz neresi? Gerçekten bu gidişin doğru bir gidiş olduğu söylenemez.
Bu gidiş uçurumlara, kendini yok etmeye, dünya ve ahiretteki ateş çukurlarına doğru bir gidiş değil mi? Neden geri kalmışlık? Neden yönetimsel, kültürel ve ahlaki kölelik? Neden birilerine öykünme, onların uydusu olma? Neden arzularımızı aşamama, alışkanlıklarımıza meydan okuyamama? Neden rahatımızdan feda edememe? Neden tercihlerimize hep Rabbi o başka deyip hayattan başka bir alana hapsetme? Neden ticaret başka, din başka demek? Neden meşrulaştırmak için birilerinden icazet alma ya da birilerini kurtarıcı olarak görme? Daha Rabbin şerefli elçiyle gönderdiklerinden haberimiz yok. Onu anlamayı ikinci plana atmış, onu birilerinin uzmanlık alanı olarak görmüşüz. Onu anlayamayız diyerek birilerinin baktığı yerden bakmayı tercih etmişiz. Onu fedakarlık yapmadan anlayacağımızı zannetmişiz. Onun yerine başka kitapları koymuşuz ve bu kitaplar bize hayatın kullanım kılavuzu vazifesi görmüş. Bu halde kılavuzlarımız başkaları olmuş ve şaşırmış toplumların elinde şapşal, ayarsız birileri haline düşmüşüz. Artık fabrika ayarlarına, fıtratın ayarlarına dönmek gerekmektedir. Toparlanma, öze dönme ve değerler ile birlikte ayağa kalkmak tek seçenektir. Nereye gidi- nereye gidiyoruz diye bir kez daha kendimize sorarak dönüş muhakkak ki Rabbedir işaretinin gösterdiği yere doğru hareketlenmeliyiz.